Dur, ne yapıyorsun? Paşa odası orası.
Öyle destursuz sen kimsin?
Derhal Mübarek el Cündi'yi bize teslim ediyorsun paşa.
Sen de kimsin be adam?
Tanımazsın.
Kapıyı dışarıdan kapatın. Emredersiniz. Emredersiniz efendim. Lakin Cündi'yi artık leş sayın. Ne işinize yarayacak ki?
Konuşturacağız.
Kumandan, siz çöl kartalısınız. Ama bu adam konuşmaz.
Ölenlere sor paşa.
Cundi çok mühim bir adam. 6 ay önce yakaladık. İngilizlerle ilgili çok şey bildiğini biliyoruz. Her türlü yolu denedik ama tek kelime laf alamadık. Adını bilmemize rağmen adını sorduğumuzda onu bile söylemiyor.
Biz ona bildiği adını da unuttururuz paşa. Teslim edin.
Emredersiniz.
Mübarek el Cündi. Mısır'da hükümetin İngilizlerin içine soktuğu casus. Çölde Arap aşiretlerini satın alan adam.
İyi ezberlemişsiniz. Şimdi siz sorular soracaksınız ama cevap alamayacaksınız. O yüzden bir an önce işkenceye başlayın.
Biz sormadan anlatacaksın. Aç gözünü.
Eşref Aziz.
Anlat.
İngilizlerin gizli karargahı Tebe'nin batısındaki kervansarayın altında. Üç nöbetçi sürekli nöbet tutar. İngilizler Arap kılığında gezer. Bütün emirleri orada verirler. Satılık kabilelerin isimleri, hedefler, her şey oradadır. Beni öldürdüğün için teşekkür ederim Eşref Aziz.
Kumandanım, adam 6 aydır her türlü işkenceden geçmiş konuşmamış. Sizi görür görmez nasıl öttü?
Ölümü gör devlet. Dağda, çölde, bozkırda nam salarsın. Namın senin önünde yürür.
Bu adam kim bilir kaç gece kabus olarak beni gördü. Korku işkenceden daha çok konuşturur. Ben yalnız gideceğim. Bir tantunda yanlışlıkla bir aşiret liderini öldürürsek topraklarda kan durmaz.